Karakalem moda illüstrasyon çizimlerinde estetik açıdan açık, orta ve koyu olmak üzere 3 ton değeri kullanılır. Açık ton değerleriyle ışık, orta ton değerleriyle yüzey ve koyu ton değerleriyle ise gölge gösterilir. Böylece görsel açıdan dengeli bir çizim oluşur. Ayrıca ışığın yönü ve şiddeti de önemlidir. Bu illüstrasyonda gördüğümüz gibi kurdele üzerinde açık, orta ve koyu tonlar ışığın şiddeti ve yönü değerlendirilerek tonlama yapılmıştır. Ton çubuğu üzerinde 1. 2. ve 3. kutular açık tonları, 4. 5. ve 6. kutular orta tonları, 7, 8, 9 ve 10. kutularda koyu tonları gösterir. Ton çubuğuna başlamadan önce bilmemiz gereken püf noktalarla başlayalım. Burada gördüğünüz gibi tarama çizgilerinin yönü, kalem basıncı, kalem derecesi ve çizgi sıklığı gibi detaylar ton çubuğuna geçmeden önce bilmemiz gereken önemli ipuçlarıdır. İlk olarak çizgilerin yönüyle başlayalım. Ton çubuğundaki tarama çizgilerini burada gördüğün gibi 4 farklı yönde kullanabilirsin. Bunlardan ilki yukarıdan aşağıya sol çapraz olarak çizilebilir. İkincisi yukarıdan sağ çapraz olarak tarama çizgileri, üçüncüsü soldan sağa düz çizgiler, dördüncüsü ise yukarıdan aşağıya çizgilerdir. HB resim kalemiyle birlikte bu çizgileri çizelim. Çizgilerin sırasını değiştirerek de bu çalışmayı ton çubuğunda uygulayabilirsin. Ton çubuğunda ton değerini arttırmaya ihtiyacın olacak bir diğer püf nokta ise çizginin 4 farklı yönde kullanılmasının üstüne üst üste gelen ton çizgileridir. B seçeneğindeki gibi çizgileri üst üste kullanarak sen de bunu deneyebilirsin.
Sonraki püf nokta ise resim kaleminin derecesidir. H kalemler derecesi arttıkça sert çizgiler verir. B kalemler ise derecesi arttıkça yumuşak çizgiler verir. HB eskiz için en ideal resim kalemidir. HB kalem ile kağıda hafif çizgiler çizerek kalemin ton değerini görebilirsin. Aynı şekilde 2B ve diğer kullandığın resim kalemlerini de kağıda hafif bir biçimde sürterek ton değerlerini incele. 8B en yumuşak resim kalemidir. Sert kalemler daha ince ve hafif çizgiler çizerken 8B gibi kalemler daha koyu çizgiler oluşturur. Tonlamanın diğer bir püf noktası ise çizgi sıklığıdır. Çizgi sıklığını arttırarak aynı kalemle daha koyu tonlar elde edebilirsin.
Son püf noktası ise kaleme uygulanan el basıncıdır. Elin kaleme uyguladığı basıncı arttırarak ve azaltarak çizgilerin hafif ve koyu olmasını sağlayabilirsin. Haydi şimdi bu püf noktaları kullanarak karakalem bir ton çubuğu oluşturalım.